Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi bro, ne yapıyorsun?
İyi vallahi. Standart. Bir saniye.
Ben. Seni bugün şık gördüm.
Ha, tabii. Just for this live.
Öyle mi? Evet, bu arada işin şakası 7 dakika falan kaldı.
Evet, az bir süre kaldı.
Evet.
Ben 7 dakikanın yaklaşık 40 saniyesi içinde şöyle siyah beyaz güzel bir filtre seçmek istiyorum. Live'da da böyle şeyler yapılıyor.
Allah Allah.
Ne?
Tatlı bence. Şey. Ha, güzel bak.
Beni bugün bu kurtarır abi. Evet. Tamam.
Süper. Şey, buruk bir şarkının şey bir yayını.
Evet.
Yani çünkü hissiyat olarak da öyle. Yani
Kesinlikle. Kesinlikle.
şey, sen şarkı
Çok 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 yoğun, çok yoğun bir şarkı. Bence açıkçası benim perspektifimden sevginin değerini açıkça belli eden bir şarkı. Çünkü ana olarak, tema olarak kaybedememekten bahsederken sevginin ne kadar değerli olduğunu, aşkın ne kadar önemli olduğunu, ne yaşanırsa yaşansın çok merkezde olması gerektiğini belirten bir şarkı ve bence gözyaşlarına da hitap eden, kalbe de hitap eden, zihne de hitap eden bir şarkı. Açıkçası ben bireysel olarak çok karmaşık bir süreçteyken Kaan ilk parçanın bana halini gönderdiğinde ben çok etkilendim. Çok başka şeyler hissettim ve keza şu an çıktığı için de çok mutluyum.
Hı hı.
Çünkü sizlere de aynı şekilde hitap edeceğine inanıyorum. Klip için de çok heyecanlıyız. Klip de çok bence estetik ve hissini tamamen veren bir iş oldu.
Aslında şey oldu değil mi? Aslında bir geçiş şarkısı. Yani farkındayımdan şeye doğru, albüme doğru bir geçiş şarkısı.
Evet.
Belki çok mevsimi falan değil ama yani şey gibi hissettiriyor şu an. Hani bu şarkıyı yazdığımda geçen senenin sonuydu, Ekim falandı.
Hı hı.
Bir de o zaman çektik sonunda geçen sene ve hani gerçekten hayatımın onu fark ettim. Ama şu an hani her şey, her konuda böyle geçmişe bakıyorsun, bu klibi izliyorsun, şarkı dinliyorsun ve hani ufak bir tebessümle bakıyorsun her şeye. Çünkü hani her şey güzel, her şeyin artık güzel olduğunu biliyorsun ya.
Tabii. Evet.
Hani şey, yani bu bana sadece bir hatıra olarak kalıyor ve bu hani tatlı bir durum aslında. İyi ki o mutsuzluklar.
Bence kariyerinde de çok kesin sanıyorum. Bence kariyerinde de çok Çok güzel bir hatıra olarak kalacak yani. Dönüp baktığımızda çok çok gülümseyeceğiz bu şarkıya doğru.
Evet. Şey çünkü yani çok aslında şey bir şarkı. Smooth ve çok basic bir şarkı.
Evet.
Ama yani dediğim gibi şu an bu şarkıya baktığında şey hissediyorsun. Şu an çok iyiyim ve keşke hep çok iyi kalsam. Hani o mutsuzlukların bana emanet olmamasına artık çok seviniyorum yani. Sen sevinmiyor musun?
Ben de seviniyorum.
Ha, seviniyorsun. Ha. İyi yani ben hani genel olarak klip de öyle bu arada. Klibin şeyini zaten yani böyle bir one shot var zaten ortada ve hani tek başına oturan, yalnız başına, yalnız kalmış birisi var orada.
Hı hı. Evet.
O hani o günün şartlarında öyle hissettiğim içindi ve bir an şey düşünmüştüm o zaman. Hani ben ömrüm boyunca yalnız kalacağım. Hani ama öyle olmuyor.
Şu an her şey çok daha farklı.
Evet, şu an her şey çok daha farklı.
Ve aslında bence geçmişin geleceğe ne kadar referans ettiğini de bence belirtiyor bu parça. Ben öyle oldum.
Kesinlikle, kesinlikle. Şey gibi yani şu an hani şu an her şeyi baştan ve daha güzel bir şekilde yaşıyorum. Hiç yaşam yani bu çok daha güzel bir şey.
Evet.
Hani bu biraz şey oldu, böyle bir tezatlık oluşturdu ama hani o zamanın şartları onu gerektiriyordu diyelim.
Hı hı.
Yine de artık klipteki ha?
2 dakika kaldı bu arada.
2 dakika, 2 dakika kaldı klibe.
2 dakika kaldı.
Evet. 2 dakika kaldı. Sen Kaybedemem'i herhalde seviyorsun.
Çok, çok seviyorum.
Beğeniyorsun.
Ya bana ilk yayına girdiğimde anlattığım gibi gerçekten hani çok çok farklı bir yerde benim için yani.
Sana dokunan...
Hani bireysel olarak da öyle. Senin kariyerinde de ben çok farklı bir köşeye koyuyorum bu şarkıyı. Çünkü çok çok yoğun bir şarkı olduğunu hissediyorum yani. Çünkü bana gerçekten ilk gönderdiğinde ben de çok iyi bir yerde değildim. Ve beni taşıdı yani şarkı. Çok iyi bir yere götürdü. O yüzden bende değeri çok farklı. Farkındayım da keza öyleydi ki önümüzdeki işler de öyle.
Hı hı.
Ama benim size söyleyeceğim şöyle bir şey var. Kaan Malkoç'u daha önce hiç böyle duymadınız yani.
Önümüzdeki projelerde.
Diyorsun.
Evet. Çok çok farklı bir şey geliyor ve kendisi açısından da çok gurur duyacağı bir proje hazırlanıyor şu an. Ve bence sizin de çok beğeneceğiniz bir dönem yaklaşıyor.
Ve bazı birkaç büyük plan da var.
Evet.
Yani zaten o büyük plan hazırlanıyor her şey.
Çok büyük hem de. Evet.
Aynen.
Çok da, çok da dile getirmeyelim.
Aynen.
Evet.
Şu an yaklaşık 60 saniye içinde falan klip YouTube'da başlayacak. Ekim ayında çektiğimiz bir klip.
Evet.
Basic çektiğimiz bir iş. Şarkının yalınlığını, şarkının basitliğini yansıttığını düşündüğümüz bir iş oldu.
Evet.
Görüntü yönetmenim İlker'e ve klipte aslında bütün beni yönlendirdi. Yani benim orada yaptığımı, ya sen yalnız ol diyen sevgili Yasin'e de buradan selamlarımı yolluyorum. Sevgili yönetmenim demekten gurur duyuyorum onunla. Ve bundan sonraki birkaç işte de kendisini yönetmen görebiliriz.
Evet. Ve buradan bütün MTM ekibine de buradan selamlar.
O zaman evet, teşekkür ediyoruz ve hepinizi YouTube'a bekliyoruz. Kaybedemem şu anda yayında.
Yayında.
Yayında herkese iyi seyirler, iyi dinlemeler. Paylaşın, beğenin, her şeyi yapın. Sana da teşekkür ediyorum.
Bolca bolca sevgi.
Evet, klip şu anda YouTube'da yayında. Herkese çok selamlar. Görüşmek üzere.